Aleykümselam.
Aleykümselam.
Aha Cansu geldi kız.
Aa, Cansu geldi.
Ne olur kız o ya.
Geldi.
Trolleme bizi.
Hoş buldum.
Aha vallahi kız.
Ne haber Cansu? Vallahi kızı geldi yıllar sonra.
Kız kız görünce benim eşka.
Ay çok şükür.
Teşekkür ederim ya. Neden bu kadar çok mutlu oldunuz?
Oha Cansu ne kadar güzel lan. Saçları da kızıl.
Cansu hiç kız gelmiyor bize.
Kız gelmiyor çünkü.
Ya ben de kızların lobisine gitmeyi seviyorum. Erkeklere gidince biraz şey oluyor.
Adam.
Gençler, kendimi kötü hissediyorum.
Ya yok.
Nexium. Mide iyi geliyor.
Efendim?
Mide iyi geliyorsun.
İyi mi geliyorum? Ben her şeye iyi geliyorum ya.
Hmm.
Bu arada siz de çok güzelmişsiniz.
Hmm, teşekkür ederiz.
Rica ederim, ne demek.
Şaka gibi kız geldi ya.
Ben her zaman gelirim oynarım size, sorun değil. Ekleyin isterseniz.
Tabii ki.
Bir de oyun oynuyor musunuz siz? Şimdi bayrak mı takılıyorsunuz?
Bir bayrak takılıyoruz şu an. Takıldık oyunda.
İyi. Kaç yaşındasınız?
on yediyim ben.
Bence, sence ben kaç yaşındayım?
Ela sen yirmi bir.
Aslı?
Aslı yirmi üç.
Ben yirmi sekiz, o yirmi altı.
Maşallah. Ben de yirmi iki yaşındayım.
Üş.
Hmm, nerelisin?
Ankara'da yaşıyorum, Ankara.
Aa kız Aslı da Ankaralı. Neresinden?
Keçiören.
Ay çok bilmem ki. Yok kız Sincan.
Ankara'da olması iyi oldu. Giderim ben yanına.
Yok yok Sincan pardon. Hı, geliyor.
Gideriz değil mi arkadaşlar?
Aslı. Sana Ankaralı bulduk bak.
Evet, Ankaralıyım.
Ben Keçiören'deyim.
Ben Sincanlıyım.
Yani uzak ama buluşma şansımız var yine.
İnşallah.
Size bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki.
Şey, benim sesim öyle.
Böyle güzel yoksa böyle güzel.
Biz kız geldi diye o kadar çok sevmiştik ki. Cansu benden güzel konuşuyor.
Teşekkür ederim.
Vallahi benden güzel konuşuyor.
Duygularımla oynadın.